Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar bugün e, gördüğünüz üzere kamera başka bir yerde. Nedeni söyleyeyim. E, yeni kafa kamerası yaptık. Ben yaptım daha doğrusu. Arkadaşlar yeni kafa, ka- kafa kameramız mükemmel oldu. Bunun üstünde motor videoları, bisiklet videoları gelecek. E, gerçekten çok güzel bir ka- e, kamera oldu. Bugün sizlere e, baronu gezme videosunu çekeceğiz. Kaskın üzerine yaptım. Kaskı takayım isterseniz size şöyle bir görün. Arkadaşlar şu anda taktım kaskı. Böyle görüyorsunuz. Risk, e, düşme riski var. yüzde on yirmi beş falan. Ama sizin için değer. Düşerse de canınız sağ olsun, ne yapayım. Arkadaşlar şöyle e, Baron burada. Baron burayı bayağı kazmış sabah. Ben toparladım video çekeceğiz diye de bayağı kazmış yine. Şöyle arkadaşlar kamera bayağı yüksek olduğu için şöyle çömeleyim. Baron. Baron'a yemeklerini akşam veriyorum arkadaşlar. Nedenini de söyleyeyim. Ee, Baron arkadaş gündüz yedim bayağı şişiyor. Bu sebep, bu nedenle akşam e, bayağı stres yapıyor. Dur dur kızım ne yapıyor? Bu da bugün çimiyordu. Arkadaşlar Baron'da banyo yapmıştım. Ee, bugün e, ikinci kere e, bir kere daha banyo yaptırdım. Ee, bu arada son videomuzu izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Baron'u yıka, köpeklerimi yıkadım videosu. Şöyle bir zincirimizi bir alalım. Alalım Baron'u bir. Baron gel. Gezmeye gidiyorsun gel. Gel gezmeye gidiyoruz gel. Gel hadi hadi hadi. Hadi hadi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz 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 arkadaşlar. Şöyle zinciri şuraya çıkaracağım. Nedeni de çok kolay bir neden. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Kamera inşallah düzdür ya. Kamera inşallah güzel çekiyordur. Baron gel bir. Dur. Bekle Baron. Baron bekle. Böyle. Ben bir kamerayı bir kontrol etmek istiyorum çünkü ne bileyim yani. Kaçtı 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 kaçtı. Kaçtı lan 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 kaçma lan kaçma. Arkadaşlar Baron kaçtı. Lan dur lan dur lan dur. İnşallah kamera kaydındadır. Gel lan buraya. Arkadaşlar. Baron. Bu arada kamera açık mı şu anda? En son akşam hatırlıyorum. Dur. Dur baba. Tasmasını bir tık daha sıkmak istiyorum onu ya. Ama gel. Sonra sıkarız boşver. Heh. Kamera bayağı yamuluyor ya. Hadi gel. Hadi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Kadife. Çık geri. Kadife bırakmıyor arkadaşlar. Gel. Gel oğlum gel gezmeye gideceğiz gel. Gel koş koş koş. Şu an oyun oynamak istiyor Kadife'yle falan. Bak. Bak bak. Onu oynuyor arkadaşlar. Hı. Şöyle yürüyeceğiz. Gezeceğiz, tozacağız. Geleceğiz.
Şu an daha kolay arkadaşlar. Açının nasıl olduğunu bilmiyorum. Çok yüksekte, çok havada. Arkadaşlar bu arada göğüs kamerası yaptım. Göğüs kamerasıyla da güzel videolar gelecek. O da muhteşem oldu. Bunların yapımı gelsin mi? Yoksa gelmesin mi? Yorumlara yazın. Şöyle etrafı göstereyim. Kafa kamerası da bayağı net. Bayağı güzel. Şöyle gidiyoruz. Oh. Arkadaşlar bayağı rüzgar var. İnşallah sesim geliyordur. Oh. Kameramızı iple falan bağladık böyle. Evet, telefon tutucumuza. Kaskımız biraz sağlam ama da bayağı sağlam. Tutuyor yani. Kaymazsa falan sıkıntı olmaz. Kayacağını zannetmiyorum çünkü dört yerinden iple bağladık. Kafa kameramız böyle. Sadece şu kask çok oynuyor. Kaskı da halledeceğim arkadaşlar ben. Sadece bu deneme videosu. Bu arada elim şu anda kamera nasıl görüyor, nasıl çekiyor bilmiyorum. Yani şu anda sadece öyle çekiyorum. Az önce bir deneme falan yaptık. Güzel çekiyordu ama yüksek olduğu için bayağı uzağa çekiyor. Bakın mesela kapıda şu anda gidiyor. Ben kontrol edeyim ya. Arkadaşlar yürüyoruz bu aran. Ben bu aran burada. Kadife orada. Merak edenler vardır. Üç gündür video atmıyorum, sadece bugün iki tane video atıyorum. Daha fazla video gelmesi için altına like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Ee, beş yüz aboneye çok az kaldı. Sadece yirmi abone falan kaldı. Abone olun, like atın be. Gözünüzü seveyim. Bu arada burada komşumuzun üzümleri de bayağı yetişmiş maşallah. Kardeş dur kardeş. Dün geldim bayağı köpek sesleri falan geliyordu. O yüzden geri döndüm hemen şuradan buradan. Bir yerden. Arkadaşlar şöyle ellerim böyle yanmayan arkadaşlar için geziyoruz. Uf. Uf. Bak, bakalım. Şöyle şu anda geziyoruz. Bu arada bu kaskı bayağı sıktım. Sırf kamera düşmesin diye. Daha da sıkmam lazım büyük ihtimalle. Bisikletle videolar gelecek ama bu kamerayı bir tık daha sağlamlaştırmam lazım. Çünkü kask kayarsa kamera da gider. Şöyle geziyoruz arkadaşlar böyle. Şimdi ben burada şey gördüm. Bu arada burada kanal var böyle büyük. Güzel bir kanal. Arkadaşlar bu kanalda köpekleri yüzdürebilir miyiz? Fazla derin bir kanal değil. Güzeller bence. Bak bak bak. Bak bak girdi bile. Bakın arkadaşlar. Bakın girdi çıktı bile. Bak Kadife de girmeye çalışıyor.
Ben gireceğim mi oğlum? Gireceğim mi? Yok yok. Ben bunu burada yüzdürürsem arkadaşlar çıkarmam zor olur. Sonra çıkaramam, elimden falan kaçar. Kavga falan eder. Sonra ben bunda, bununla uğraşmayacağım. Ama başka zaman olursa bu videoya beş beğeni gelirse geleceğim buraya. Tabii bizim için beş beğeni hiçbir şey. Kısa sürede geleceğini düşünüyorum. Gelirse gireriz. Gelirse şu ilerlerde girmeyi planlıyorum. Çünkü burası biraz tenha duruyor. Bayağı şey var burada, su yılanı falan var. Gireceğim mi? Gir. Hadi. Hadi buyurun. Bak bak bak. Bak arkadaşlar nasıl hevesli. Bak bak giriyor bak. Hayır hayır hayır. Hayır, hayır bro, hayır. Ben bunun tasmasına bir tık sıkayım mı ya? Az önce çıkardı ama. Bilmiyorum. Sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Bir kere evde bir kere dışarıda denedim. Birkaç kere. Bu arada Aykız orada. Şurada bir yerlerde. Şu anda görüyorsunuz. Kadife de içeri giriyor bak bak. Komşumuzun yerine girdi bak. Üzümlerin sahibi burası arkadaşlar. Uf. Bunlar bir gitsin bir denetim yapsınlar diye umut ediyorum da bunlar yüzme peşinde baksana. Yüzüyorlar bak bak. Şurada da dere varmış arkadaşlar. Dere değil, küçük su birikintisi böyle. Aa şöyle falan su veriyorlar. Buranın da işesin. Hadi. Hadi. Arkadaşlar böyle yapıyorum ki gitsinler ileri baksınlar bir köpek vesaire var mı diye. Evet şu anda geldik. Kafa kamerasıyla ilk videomuzda buraya geldik. Muhteşem oldu gerçekten de. İnşallah önümüze köpek çıkmaz. Köpek çıkarsa şimdi ben bunu tutamam. Anında dalar köpeğe. Dalar değil mi saldırır yani yer onu. Öyle diyeyim size. Evet geziyoruz. Birazcık bu tarafa yürüyelim. Bir şey olmaz. Heh, tamam. Lan bana gel. Şöyle göstereyim alt tarafı. Burası komşumuzun. Şu taraf. Tabii komşumuzun. Yok. Hadi. Hadi bakalım hadi. Hadi onlar gelir arkadaşlar. Hadi kafam. Hadi gel. Hadi gel hadi kızım. Hadi kızım. Arkadaşlar. Evet yürüyoruz. Arkadaşlar şöyle burası da dut ağacı. Şu e, şuradaki komşumuzun bu dut ağacı da. Şu tarla komple zaten onun. Şu üzümler hariç. Gel gel. Gel ciğerim gel. Buraya girdik bu sefer de. Ee, dediğim gibi köpekleri üzülmemi istiyorsanız da beğeni atarsınız. Bak bak. Giriyor bak bak. Bak bak giriyor, su içiyor bak. Bak. Heh. Oğlum gel buraya gel gel. Zehirleneceksin gel buraya gel gel. Köpek o tarafa geçmiş bizimkiler. Bu da o tarafa geçmek istiyor. Ama elimde kayış var. Eğer geçerse ee, geçemeyiz daha doğrusu. Anca şuradan şuraya inebiliriz. Orada dere var. Anca şuradan inebiliriz. Oraya da inmek istemiyorum direkt açıkçası. Şimdi komşumuz bir şey der. Sonra sıkıntıya girmeyelim. Boş verin. İzinsiz girmeyelim. Hadi gel. Hadi hadi. Hadi gel buraya.
Şu anda bizim kızlar gelmiyor ya. Baron da onun için çok heyecanlı. Niye gelmiyorlar diye. Merak ediyor açıkçası. Arkadaşlar. Videomuz çok uzun oldu. Ben biraz böleyim. Çünkü çok uzun olacak. Neyse bay bay. Evet arkadaşlar. Yaklaşık bir dakikadır yürüyoruz. Bacaklarım koptu gerçekten. Şurada. Köpekler de bayağı yoruldu. Şimdi işte şunlara su içireyim. Kafasını falan yıkayayım. Çünkü bunlar yoruldu bakın. Bu da çamura girmiş. Şuna haline bak. Ne oldu bana? Tamam. Ne oldu? Ne var lan? Şşş. Bir şey buldu arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için sizleri seviyorum. Bu tür videoların devamı için aşağıdan like atmayı unutmayın. Dediğim gibi beş beğeni gelirse Baran'la beraber deredeyiz.